Herkese merhaba arkadaşlar, dostum Ata'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ekibi topladım. Yalnız biri de bende. <laughs> Ve yanımda İpek, Can ve diğer hesabım.
Ya bu bu var.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayınız. Ca- Can'ın kanalında aynılarını yapın. Bir de like yapın ikimizin kanalında. Zaten hemen videodayız. Bir hemen bir keseyim çünkü hazırlıklarımıza başlayalım.
Diyeceğiz. Ya şu anda senin
Evet arkadaşlar, üç kişi karşıda ve şey neydi?
karşınızda İpek.
Sahnedeki İpek. İpek, sözlerini alalım.
Benim sözüm sıfır. Yok benim sözüm.
Konuş.
Ben kapıyı kapatırım.
Konuş.
Ha.
Konuş.
Konuşsana.
Evet, İpek'in dili kesilmiş. Neyse hadi yapacağın gösteri yap. Allah valla çarpıya basarım he.
Hadi ya.
Biraz yüksek sesle konuş.
Gösteri yap. Konuşuyorum ya. Hadi hadi.
Konuşuyorum ya. Nasıl bir şey? <laughs>
<laughs> Hadi ya. Neyse hadi artık.
Hadi gösteri yap, yoksa vallahi herkes basar kırmızıya, elenirsin gidersin.
Zıplama yarışması.
Evet. E, iki A sınıfındaki ay, anaokulun kreşteki İpek'i tebrik ediyoruz. Çok güzel bir başarıydı.
Ben, ben butonuma bastım.
Ben de bastım. Ben de bastım.
Ya.
İpek elendi.
Kırmayın lütfen. Seviyorum.
Şimdi sırada daha özel bir konuğumuz geliyor.
Karşınızda buranın en değerli yarışmacısı Ata, dostum Ata.
Şimdi size stand-up yapacağım. Tahmin edilmesi gereken şehir hangisidir?
O Ata.
Hayır, Eskişehir. <laughs> Peki, pe peki en iyi Ceren hangisi?
Ya düğmeyi kırma. Tenceren.
Evet.
Ya.
Düşünmem lazım. İnsanlardan bıkmış çikolataya ne denir?
Sal beni.
Evet. Bu her şeyi biliyor lan. Sen çıksaydın keşke.
<laughs> Aynen, keşke öyle olmasaydı şu an.
Bu, buna da hiçbir şey istemiyor. Yuuu. Buna da hiçbir şey işlemiyor.
Mükemmel. Görecek. Mükemmel pro Ata. Şimdi karşınızda ben varım hadi.
Ve dur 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 dur. Şimdiki sıradaki yarışmaya geçiyoruz.
Aa, nasıl yaptın lan? Karşınızda Can Boran. Selamünaleyküm. Şimdi
Ne yapacaksın bize?
şimdi Spiderman Spiderman neden ağ atamamış?
Çünkü ağ, evet çünkü ağ, ağ bağlantısı kopmuş. Ama ben de bunu biliyordum.
Evet. Şimdi size topaç olma gösterisi yapacağım.
Ama hayır.
Bir, iki, üç. Döndüm Mevlana gibi. At Beyblade, at başka bir Beyblade kapışayım.
Lan o kadar lan o kadar kötü yapıyorsun ki bak jüri ayağa kalkıp senin için gösteriyor. O kadar iyi yani bak. Şöyle yapman lazım şöyle. Şöyle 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 şöyle. Beyblade, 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 Beyblade.
Bunu ben de yapıyorum.
Beyblade kapışması.
Herkes beceriksiz.
Beyblade kapışması.
Su!
Ya ben seni bokslar kalktı. Bu ne biçim şey ya?
Canı eliyorum. Canı eliyorum.
Ben daha tuşa basmadınız hala.
Bastım.
Ben bastım.
Ata basmadı.
Bastı.
Ve eğleniyorsun. Bing bing bing. Başlattım.
Hadi. Karşınızda Buz kafalı ata.
Ben taş kafalı değilim lan.
Ata ben senin boksta şeklini almıştım. Ne oldu? Kafan hala öyle kalmış kırık kırık.
Yo, seni buz gibi buz devrine gönderirim. Dın. Evet arkadaşlar, şimdi size ee, şey yapacağım. Şey, şey yapacağım. Şey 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 şey.
Buz kafanı seviyorsan sus. O atının O'sunu seviyorsan.
Kapa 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 kapa.
Can kapasana Can ya.
Şey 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 şey.
Kendimi jüri olarak alacağım ya.
Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Gelin yanıma, gelin gelin gelin. Hayır, tamam tamam bir şey yok, tamam. Tamam sustum zaten.
Bana video atmazsanız küserim ben.
O, olabildiğince komik yapmaya çalıştım. Siz
Bana, bana bana eğer like atmazsanız ve abone olmazsanız artık atayı banlayacağım.
hep
Ha,
ha. Ha banlarsın, ben seni banlayacağım. Neyse arkadaşlar.
E,
E, ne dur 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 dur. Neyse ben İpek'le Can'a teşekkür ediyorum. Ee, Can'ın da benim de kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Like yaparsanız çok sevinirim. Hoşçakalın ve sağlıcakla kalın. Bize like yapın.
Pardon,
Ben kafana sıçarsam kızma, tamam mı?